Oo, nasıl? Kaldır.
Kardeşim yakaladım.
Kaldır bakayım bir görelim ya şunun boyunu, enini. Allah Allah.
Şöyle göstereyim sana.
Bak bir de o kanca almaz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, günaydın.
Kolay gelsin. Ne yaptınız?
Bahrici iyidir vallahi.
Günaydın. Adamın hali başka işte.
Yerleştir.
Abi ne yapıyor?
Malzemeyi yerleştir.
Bir dakika.
Başka bir şey var mı? Yok değil mi?
Yok bunlar.
Evet, hazırlıklar son hız devam ediyor.
Evet. Ne yaparsınız?
Gideceğiz.
Evet.
Aman.
Ya aslında yapacak bir yerimiz yok mu öyle? Yapar mıyız tavuk mavuk bir şey?
Yapacak.
Akif. Tavuk yapar mıyız?
Tava, hani malzeme var mı bilmiyoruz ki.
Yani bilmiyorum, ben de bilmiyorum işte.
Yaparız duruma göre ya, bakarız,
Tava
Bekir söyleseydi bir tava mava
ayarlarız.
getirseydi, tava var, yağ da vardı arabada.
söyleseydi. Ama güzel sarma marma vardı.
Ta, işte tava olsaydı, tavada yapardık.
Güzel.
Hı.
Bugün
Ekip tamam diyorsun ya.
<laughs> İnşallah.
Bakalım.
Alaaddin abim
Bakalım.
Evet. Daha iyi yani.
Ağırlık şey değil ya.
Vicdanı dahi almamış. Dursun olması daha iyi. Ya ben onun şeyini çok iyi biliyorum.
Ee,
Doğrudur yani.
Niye?
devam diyorsun ya.
İki dakika işi var vallahi.
Valla güzel de yapıyorlar ama rastgele var.
Aha.
He.
Güzel Paşa'da. Aynen.
Rastgeleye kötü bir laf geliyor.
Dedim ki kaç lira? seksen lira.
<laughs> Buradan sağdan
He, sağdan orman içinden şey, sete çıkıyor.
köprüden geçeceğiz.
İleride balıkçılar var.
Yol biraz bozuk. Ee, buradan Tarsus tarafına geçeceğiz.
Irmak bura işte yani Boğaz'ın kanalı. Evet.
Aha işte ırmak.
İnce köprü. İnce köprü.
Oo bak burada da balık olur ha.
Vallahi burada iyi balık var ve zıpladı da sadece.
Oo bak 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 görüntüye bak.
Akıyor ya. Deniz balığı bile var yakın ya.
Yakın. Denize çok yakınız şu an.
Kefal falan olabilir. Bak balık zıpladı şimdi burada.
Şu taraf da bak farklı. Ha burada da var su. Oo bak bak bu taraf daha güzel görünüyor.
Ne su akıyor ya. Oo, burada daha iyiymiş. Su akıyor ya.
Aynen. Neyse gidelim bakalım. Mekana geldik. Tarsus Irmağı'nın denizle birleştiği noktaya çok yakınız şu an. Hadi bakalım. Burada da birileri var. Şu tarafta da sanki hareket var gibi bari.
Bakın baba. Durma.
Bir bak bakalım.
Yem mi ne? Ya onu bilmiyorum.
Aha. Heh. Bak. Tamam, siz bu işi çözdünüz ya. Aha, abim gene aldı.
Aman aman kaçacak şu an.
Adam atıp atıp çekiyor be.
Bak yerini buldu ya.
Kenarda ya.
Aynen.
İleride değil yani, kenarda.
Çıkarma taktiği dedik ama geldiğinde vurdu. İlle de şöyle düşüyor. Bari çıkmacıymış ya.
Sen kardeşine güven.
Büyük mü ya biraz? Oo. Oo güzel. Akın abi yakaladın.
Sarı kancadan ha. He?
He.
Sanki bir veriymiş adam.
Allah Allah. Bu şey işte. Çupra. Hop. Ne aldın ya? Oo. Büyük bir parça.
Evet.
Bak böyle,
Kuyruktan.
Arkadaşlar bugün kefal diye geldik ama yapacak bir şey yok.
bak böyle çıktı. Bak hala kaç sefer darbe yemiş bak.
Çupra.
Kaç sefer darbe yemiş bak.
Ha vallahi kaç tane bak. Şunun büyüklüğüne bak.
Kısmette çupra var diyorsun yani. Ah.
Çok şahane vallahi.
Gitmez.
Kaç sefer darbe yemiş. Ha vallahi.
Hadi bakalım. Burada bir balıkçı daha var. Hadi bakalım. Ne oldu? Tek hareket. Allah Allah. Sen bu işi çözmüşsün ya. Heh. Tek harekette aldı adam. Bahri Reis son durum.
Dondurum. Gel bak.
Küçük.
Buyur.
Küçük. Büyük lazım bize biliyorsun. Tabak. Tabak lazım.
Yani yakalayabildiğimiz bu.
Bak burada. Heh. Oradan da alırsan yani olmaz şimdi ya.
Bakalım. O kenara atıyor. Kenara atıyor. Aha. O ne ya? Biri mi takıyor aşağıda? Aşağıda biri takıyor gibi sanki balığı. Heh. Oo. Hadi bakalım. Aha. O ne ya? Poşet mi? Yo, balığa benziyor. Of. Of. Sen bu işi biliyorsun be. Eskiden de balıkçıymış ya. Herkes balık tutuyor arkadaş. Herkes balıkçı.
Yem, yemsiz iyi oluyor değil mi? Yem, derdi yok.
Var mı? Var mı? Ya balığı var ya bitireceksiniz ya. Balığın kökü kuruyacak. Allah be.
Maşallah, bak bak bak.
Atıp atıp çekiyor adamlar. Aha.
Kimse kökünü kurutamadı.
Allah Allah. <laughs> Oltayla bitmez abi. Ağ atarsan değil mi?
Aynen. Atarsan bitirirsin.
Elektrik veriyor adam. Zehir atıyor hiçbir şey bilmiyorsa. Balığı bitiriyor. Şak dedi.
Rak.
Şak dedi, aldı. Bizim old fisherman ne yapıyormuş bakalım.
Hamura niye vurmuyor? Ben ona yanıyorum. Gerçi oltaya vuracak hali yok.
Senin şeyin yok mu? Ratın yok mu baba?
Vay.
E tamam var şey. Takım. Aha.
Hop, benim oltayı aldın. Kal bırak.
Oltalar dolaştı. Dolaştı mı? Geldi mi abi? Çarptı mı? Of. Aha. Sen aldın. Aa oradan bak usta. O o o o o. Takıldı mı? Ne yaptı ya?
Bir savaş var. Oo, güzel. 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 Oltalar dolaştı burada da. Ne oldu? Takıldı mı?
Gel diyorum, çağırıyorum, gelmiyor.
Yok burayı iyi.
Abi herkes işte kısmetini alıyor ya. Aman. <laughs> Canlı yayın. <laughs> Gitti. Kamış gitti.
Aman bir güzel yavaş yürü.
Abi nazar oldu nazar. Dedik ya herkes kısmetini alıyor diye.
Sıkıntı yok, gerek yok, getirdik.
Senden önce. Haydi. Dolaştı diyor.
Avuşamıyorum gibi ya. Ekmeğin olması lazım abi.
Abi sen avı bitirdin. Gidiyorsun.
Abi katliama gerek yok ki.
Doğru söylüyorsun. Yiyeceğini aldın.
Yiyeceğimi aldım. Yiyeceğimi aldım, tamam.
Bu kadar diyorsun yani. Yeter abi.
Yoluma devam abi.
Doğru söylüyorsun. Eyvallah abi.
Hakikaten yesin abi.
Hadi sağ ol.
Cümleten görüşürüz.
Eyvallah abi.
Aldı. Beş, evet, üç.
Gene mi yakaladı? Allah Allah. Oradan bak. Tehlikeli balıkçı ya. <laughs>
Dörtte dört.
Hayatta ilk defa tutuyorum bu balığı ben.
Hadi bakalım.
Balık acemiye gelirmiş, acemiye.
Acemi şansı tabii. Nasıl son durum? Ya herkes balık tutuyor arkadaş.
Nedir arkadaşlar?
Bu bolluk, bu bolluk bereket nedir ya?
Herkes videocu olmuştu.
Bir de balık yok diyorlar. Oo bak kuşlara bak kuşlara. Manzarayı çekelim biraz. Şapkanı taksaydın yanmazdın ha. Güneş yakar vallahi. Biz şapkamızı unuttuk.
Evet arkadaşlar, bugün balıktayız. Çok güzel balık bir çok güzel balık popülasyonu var.
Şimdi balık abi olta atarken tabii aha kırıldı mı? Ne oldu ya?
Oo, çok büyük bir şeye denk geldi hacı.
Çok hızlı çekiyorsun sen ya gerçekten.
Yayını açtık ya.
Az önce de şu Akın abinin kamışının kırılmasını böyle çekmiştim.
Şimdi
Seninki de denk geldi bak, görüyor musun? Fena.
kimin kamışı kırıldı?
Fena. Adam gitti ya, kamışı kırıldı gitti. <clears throat> Bu ya. En iyi balığı tutan yine sensin ha burada. Bak şimdi bak. Hop.
Gel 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 balık gel.
Çıkmamız var mı?
Küçük.
Aldım Alaaddin baba.
Yok, boşmuş. <laughs> Kaçtı.
Dayı.
Allah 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 Allah. Herkes balıkçı. Herkes balıkçı. Çamur olduk be. Evet. Çamur olduk, çamur. Bak. Kenarda ya. Bak. Ha, kenara atıyor bak şimdi bak. Bakın kenardan balık nasıl tutulur. Bir de şu makineyi düzgün sarabilse. Aha, aha. Ya o bu sayılmaz ya. <laughs> Ayağının dibinden. Var mı? Haydi. Küçük ya değil mi? Ama herkes bir şeyler alıyor yani bugün. Bugün burası bayağı verimli. Bu balık zaten çok büyümez ya. Bunun cinsi bu.
Yok, iki kilo, bir kilo, bir buçuk kilo var.
Allah Allah. Vay be. Bahri Reis aldım dedi. Ne aldın baba? Oo, çıkar.
Oo.
Güzel. Yakın çekim.
Mal bu ya.
Hadi bakalım.
Elinize kolunuza sağlık.
Hadi bakalım rastgele diyelim. Abi balık çok ya bak.
Yok yok, yola devam.
Balık çok, balıkçı çok. Herkes bir şeyler yapıyor. Baksana şuraya. Üf. Kuşlar uçuyor. Hava güzel. Mükemmel.
Oo Akif.
Küçük. Küçük küçük.
İdare eder.
Hadi bakalım. Yayındayız.
Vallahi burası neresi ya?
Burası abicim Tuzla'ya yakın bir yerdeyiz şu an, değil mi? Of. Manzara güzel, hava güzel. Senin takımın iyi ama ha. Takımı güzel. <laughs> Aha, atar atmaz takıldı.
Bundan mı yani bundan güzel gördüm.
<laughs> Balığın üstüne düştü.
Gözüne mi takıldı girdiriyor?
Alo.
Hayvan yanıyor.
Abi ben balıkçıyım abi.
Ulan beş tane balık var, onda sen kaçırma ya.
Al. Tüfek mi sıkıyorlar ya?
Şarjörler dolu ya.
Vay anayın avradım lan.
Bir de selam veriyor. Tozu dumana kattı. Bir de selam veriyor. Şurada adamlar çay içiyordu. Poz yapıyor.
Bizi görmedi o ya.
Bitti mi balık işi?
Arabanı kapat da toz girmesin.
Arabayı kapatalım ya. Aldım dedi bir tane. Ne almış?
Sen balık ilk defa mı geliyorsun?
<laughs> Yok. Çok gittim balığa. Çok gittim çok. Oo nasıl? Kaldır.
Kardeşim yakaladım.
Kaldır bakayım bir görelim ya şunun boyunu enini. Allah Allah.
Şöyle göstereyim sana.
Bak bir de o kanca almaz diyorsun. Nasıl?
Hiç vallahi var ya. Tadı affetmiyor ya.
Kaldırsana be abi. Kaldır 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 kaldır.
Şöyle. Evet. Arkadaşım şöyle göstereyim. Mal bu.
Hı hı, güzel. Dur öyle. Tamam.